Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda yine beraberiz. Bugün maltız ocak yapımını göstereceğiz. Maltız ocak için gerekenler kova, küçük bir kova, yutong, tu, yutong tuğla, üç dört tane tel ızgara için, alüminyum folyo ve taşı döşedikten sonra kullanmak üzere alçı.
Evet.
Başka bir şeye gerek yok. Çok basit bir şekilde yapılacak. Öncelikle kovaya göre taşı keseceğiz. Taşın kovanın ölçüsünü alıyoruz.
yirmi üç, e, iki santim de fazla keseceğiz. Yani yirmi yedi keseceğiz.
Heh, kovanın ölçüsü yirmi üç santim. dört santim de fazladan kesiyoruz. yirmi yedi santim falan taş keseceğiz.
Hı, yirmi yedi. Evet.
Sonra bu taşın içini oyacağız.
Biraz küçük bulduk ama artık idare edeceğiz yani.
Heh, on yedi santim kovanın içinin genişliği var. Ona göre yapacağız artık. Evet, işaretlemeyi yapıyoruz. yirmi yedi santimlik.
Biraz
Dört bir taraftan işaretliyoruz ki taşı düz keselim. Böyle iyice yerini belirginleştiriyoruz taşı düz kesmek için. Zaten yutong tuğla çabuk kesilen bir taş. Evet, küçük bir el testeresiyle taşımızı kesiyoruz. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde kesiliyor. Hemen çevirip
taşımızı böyle el testeresiyle kes.
taşımızı el testeresiyle kestik.
Tabii şeyin ölçüsüne göre, kovanın ölçüsüne göre.
Şimdi kovanın ölçüsüne göre yeniden kenarlarını yontacağız, içini oyacağız.
Evet.
Kovayı bir kenardan sıfırlayarak çevresini daire şeklinde çizeceğiz. Kovanın hizasına göre. Ona göre de yontacağız taşı. Zaten bu maltız ocak yapımının en zahmetli yeri bu taşı oymak.
Taşı oyma.
Şu anda evet, çevresini şey yaptık.
Aynı şekilde şu köşeyi de yani aynı köşesine.
Aynı köşeye ters tam gelecek şekilde bu taraftan da aynı şekilde işaretliyoruz.
Köşeleri karıştı.
Böyle o teller yardımıyla direkt iz bırakarak işaret koyabilirsiniz. Evet, el testeresi yardımıyla yeniden taşımızı kesiyoruz. Fazlalıkları atıyoruz. Bu taraftan da aynı şekilde kesiyoruz. Tabi burada dikkat etmemiz gereken şey taşı tam düz olarak kesmek.
Boğamızın ebatlarına göre de
Kovamızın ebatlarına göre şu anda e, taşı kestik. Kenarlarını daire şekline getirmek için yeniden yontmaya devam edeceğiz.
şu taraftan çeksin.
Şu anda e, taşımız oval şeklini aldı yavaş yavaş. Ama bunu tabi daha içine oyacağız.
Evet.
Bayağı uğraştırıyor. Kovanın şekline göre taşımızı kesiyoruz. Evet, taşımızın tam oval şekil alması için öyle ince ince yontuyoruz. Tabi yudum tuğla çabuk kesilen bir taş. Evet, taşımızı yonttuk ama sanki biraz daha yontulacak gibi duruyor ama taşımız şekle girdi iyice. Tam oval şekli aldı. Evet, tuğlamızı yonttuk kovamıza göre. Gayet güzel içine geçiyor şu anda. Şimdi e, tuğlamızın fazla bıraktığımız bölümünü biraz geniş bırakarak orası ocağın üstüne gelecek. Alt tarafı biraz daha inceltiyoruz. Evet, burayı biraz yakından şöyle şey yapalım. Evet, burayı biraz geniş. Testeresiyle. Aslında bunun makinaları olsa daha kolay. Şimdiye bitmişti bu iş. Bunu bu şekilde yonttuktan sonra şimdi ortasında oyacağız bu taşın. Evet, taşımız tam olarak kovaya oturdu. Üst tarafında biraz geniş bıraktık. Şöyle yakından göstereyim. Evet.
Şimdi de içine oyacağız yani.
Şimdi
Şu kalınlıkta şöyle.
içinin şöylece şey yapalım. Evet, makineler olsa çok kolay bir şekilde olurdu ama makine olmadığı için, el yordamıyla olduğu için bayağı uğraştırıyor.
Ya şöyle yapabiliriz. Ha, şu genişlik yetebilir.
Evet, bir izolabant genişliği bizim için yeterli olacak. Şimdi Maltız ocağın en önemli noktalarından bir tanesi kovanın ateş yanarken hava, hava alması için delik açmamız lazım. Onu da bu şekilde burayı deleceğiz. Ocağımızın hava alması için kovamıza delik de açtık. Bunu bu şekilde ufak bir tornavida yardımıyla yaptık. Şimdi taşımızı oymaya devam ediyoruz.
Evet, taşımız bu şekilde o çizdiğimiz, belirttiğimiz alandan itibaren ortasını oyacağız. Birazdan keski yardımlarıyla burayı açıp ona göre şey yapacağız. Maltız ocakta hava deliğinin oraya gelen kısmı ocağın taşın ortasına kadar deliyoruz ki oradan hava alsın. Bu şekilde işaretledikten sonra delmeye devam edeceğiz. Evet, taşımızın son hali, içini oyduk. Çevresi daire şeklinde havalandırma deliği ile birleştirme oldu. İki delik arası gözüküyor. Şöyle abi bir aşağıya doğru. Bak şöyle yaparsak. Şöyle. Hı. Görüyoruz öteki taraftaki şey havalandırma deliğinde. Bu şekilde ocağımızın yüzde seksenini tamamladık sayılır.
Daha rötuşlayacağız inşallah. Biraz rötuş var.
Şimdi taşımızın oyması bittikten sonra
İçinin ızgarasını koyacağız.
içinin ızgarasını koyacağız.
Onun için
Evet reis.
şuradan itibaren koyabiliriz.
Öyle.
Şuradan koyabiliriz.
Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi ızgaraları da koyduktan sonra ocağımızın görüntüsü. Şöyle abi biraz dik tutalım. Heh, ızgaralar. Şu anda tenekemize yerleştireceğiz. Çevresine alüminyum folyo sarıp alüminyum folyomuzu sarıyoruz.
Evet, şunu göstereyim.
Heh. Alüminyum folyomuzu da sardıktan sonra şu anda alt tarafına da sardık ya, o onu unutmayın. Evet. Tam o havalandırma deliğini yaptığımız tenekenin havalandırma deliğine denk gelecek şekilde ki öyle yerleştirmemiz lazım, hava alsın. Üstte kalan alüminyum folyoyla teneke ile taş arasına sıkıştırıyoruz tornavida yardımıyla. Bu şekilde.
Şurada boşluklar var ya içeride.
Havalandırma deliğinin oradaki kenar boşluklara da alüminyum folyoyla oraları dolduruyoruz ki içine kül gitmesin. O kenarlar tornavida yardımıyla. Şimdi ocağımızın bir giriş hava deliği var.
Şimdi
Dursun abi sen anlatır mısın sana zahmet ya?
bir de buradan hava çıkış olması lazım. Şuradan şöyle.
Hı. Şöyle yandan gösterirsem, zaten fazlalığımız vardı. Pardon.
Evet.
Şöyle.
Evet. Dört taraflı oraları hafiften oyarak hava deliği açıyoruz.
Yoksa yanmaz ocağımız.
Eğer hava deliği açmazsak ocak yanmaz. Ocağın en püf noktalarından bir tanesi de hava delikleridir. Evet. Şöyle dört taraflı. Şimdi ocağımızın içerisini alçıyla kaplayacağız. Kullanım ömrünün daha uzun olması için. Evet, şu anda alçı karıyoruz. Evet. Hafiften su katarak alçımızı yapıyoruz. Şimdi ocağımızın içine hafiften alçıyla şöyle içeri, iç kısmını ince bir tabak olarak yapıyoruz.
Ateş e, taşa zarar vermesin diye biraz daha uzun ömürlü gidiyor yani.
Evet, ocağımızın alçısı da bitmek üzere. Son ince rötuşlar yapılıyor. Sıvı alçıyla. Evet, ocağımız kullanıma hazır. Hava deliği, içinin ızgarası, çevresi zaten kovaydı, görmüştünüz. Şu anda kullanıma hazır ocağımız. Kibar bir ocak, her tarafa gider ve ekonomik yakıtlı. Hiç kömür yakmadan güveci neredeyse pişiriyor. Bu şekilde bir ocak. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.